Bakın şu konuyu açık getirdim. Ee, Fortnite şu an galiba bilmiyorum bir şey oldu beyler. Mesela bakın şu an far yukarı kaydırım anda ee, şu an olmuyor. Aşağı iniyor mu? Tıklıyorum. Ben nereye tıklarsam tıklıyorum. Yukarı fare yukarı kaydırdım, direkt buraya açılıyor. Bak mesela buraya gösteriyorum. Bak fare yukarı kaydırdım kaydırmaz. Şöyle bakıyorum. Şu an olmuyor. Şu an full kaydırıyorum beyler. Şu an full kaydırıyorum. Bakın. Kaydırdım, bu geldi. Buraya tıklıyorum, gene bu geliyor. Buraya tıkladım. Ben bu sefer geldi. Yukarı kaydırdım, fare hemen bu geliyor. Bakın mouse'umun ucu aşağı kaydırdım böyle. Bakın boşta şu an mouse'um. Yukarı kaydırıyorum, direkt buraya açılıyor. Şu an oyunlar gözükmüyor. Bir şeyler var beyler. Şu an artık bir şey mi yedim, ban mı yedim? Bak şu an fare bir şey yapmıyorum bak. Döndürüyorum, bir şey olmuyor. Ama yani bilmiyorum beyler. Yardımcı olsanız çok sevinirim. Yeni açıldı ya. Neyseler bu kadar.